Sen nereye evleniyorsun mübarek?
<laughs>
Sen Türkiye'de yaşamıyorsun galiba.
Bence birbirinizle evlenin. Nasıl olsa bekarsınız.
Bu Türkiye'de yaşamıyor abi belli. Vallahi Türkiye'de yaşamıyor bu.
Sen bir tarafın şişsin Yusuf abi.
<laughs>
Aman ha, maymun hastalığı olursunuz. Dikkat edin.
Bence adam zenginse ne yapacaksın? Türkiye'de yaşayıp yaşamamak zengin için fark ediyor mu?
Adam sanki Suriye'de yaşıyor abi. Hayat şartları iyi falan böyle.
Kuzguncuklar uçuyor.
Olmaz böyle Ermiş.
Ermiş lan Suriye'den iltica mı ettin? Ne yaptın? Doğru söyle. <laughs>
Vallahi, vallahi yapmış olabilir.
He.
Beklenir yani.
İnin lan aşağı. Leş kargaları. Arabanın boyasını çizeceksiniz.
Bak şu an 61 kişiyiz. Bir tane mumya setli adam vardı. Adam üstünü değiştirdi ya. Oğlum mumya seti var giysene. Lan senin deden tanıyorum ben.
Aynen aynen.
<laughs>
Ulan bu kadar korkmayın yani bir set giymekten ya.
Kime kızdı o?
Manyaklar ya.
Set giyince ne oluyor?
Yok be abi, adam yani o kadar para vermişsin, giy yani o seti.
Aşağı direkt dalanlar var ha.
Anlatmak istediğim o.
Ha.
Adam bot gibi geziyor yani.
Ben yine şu üçlüye geçiyorum.
Ben karşıya bir geçeceğim. Araba alırım.
Görünürde yok.
Abi bazen render bug'ı yapıyor. Ben de göremiyorum. Dikkatli olun yine de.
Dürbün bulanı öpücük vereyim ben de bari.
Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Ya yürü git, bota düşüyor.
Araç geldi, araç geldi.
Aha.
Araç geldi. Şurada
Araç bu geldi.
Ne
araç var.
Yön.
Marked a location.
taraftasın? Adam mı?
Normal adam, normal adam.
Marked a location.
Ha, tam önünde
Yaklaşıyorum sana.
Yo yo yo.
Abi bir lazer bir şey var, kurban olayım ya.
Safe durun. Bir veya iki, ben burada sıkıştım.
konteynerin orada.
Burada burada. İçeride adam. Ermiş sen çapraz açıya geç. Senin açından yürüyeceğim ben.
Ben sağdayım.
Göstermiyor buradan da. Ben buradan sola çıkarsa vururum.
Dur dur. Engin abi güzel yere geçti. Hazır mısın abi? Dalıyorum ben.
Sağda.
Bekle abi.
Aldın mı?
Su kötü, su kötü. Bekle abi.
Engin abi dikkat et. Hah tamam. <laughs> Araç getirdi bize.
Sana şu.
<laughs> Allah cezanı botu ya.
Yavuz.
Gel seni sandıklayayım ben bir.
Yavuz.
Efendim abi.
Gel şu kar 98 al.
Ha, leşi bana verdi.
3 2 1 0.
O neymiş ya?
Burada bir tane 3 gördüm de onu almaya çalışıyorum.
Yani her türlü dürbün geldi. <laughs>
Ha. Olur arada öyle şeyler. Ah sandıklayayım mı?
Yavuz dibinde senin.
Ben vurdum iki tane. Ananı satayım ya. Arkadaş ya.
Sandıkladım onu. Keşke denizin içine girseydi. Sandığı yüzerdi onun, ne güzel. Tekrar düşüyor olabilir oraya. Uğraşmayalım onunla bir daha. Sinsi Arap. Onun kafasına vurayım.
4 yok 3 var bende.
Tamam 3 ver o zaman.
Botmuş bu ya.
Bir karış gitti karış.
Adam ayağına kadar araç getiriyor, sen adamı öldürüyorsun. Ayıp la.
Sinsi Arap ya. Onun kafasına vurayım. Tam adamı alıyordum. Adam yere yattı. Oradan öyle bakılır mı?
Ama o. Nereden çıkıyorsun bakayım sen?
<laughs> Bizim çok güzel bir yer almamız lazım. Yoksa atamayız fight'ı. Yoldan adam geçiyor. Yoldan adam geçiyor önümüzde. Baba önümüzde önümüzde önümüzde. Tara tara tara. Araç içine girin. Araç içine girin. Araç içine girin. AVM'li var.
Adam burada.
Ağaçta ağaçta adam. Dikkat et dikkat et.
Ulan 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 ulan.
Sağ var sağ. Dur, dur, dur. Çek onu. Ağaçta ağaçta adam.
Marked a location.
Bomba var mı hiç? AVM'li var uzakta, dikkat edin. Tamam çıkartacağım ben onu. Baygın mı? Tamam. AVM'liye dikkat edin. Sade AVM'li var. O da çünkü alanda kaldı. Abi bir tık eve doğru yürüyor.
Vurdu. Solda bir yerde.
Tamam gördüm gördüm. Çimende yatıyor adam. Şu bölgede bir yerde.
Marked a location.
Tamam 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 tamam. Önümüzdeki abi dikkat edin. Safe misiniz siz? Şu ağaçta bir yerde o adam.
Marked a location.
Abi senin önünde.
Yapma be. Son anda.
This way to the play zone.
Ne görüyorsun sen bu adam?
Yok yok abi, adamlar tepe avantajı var. Sis yok ya. Sis olsa. Ermiş. Mecbur rush. Sen öl bakayım, sen nereye geliyorsun?
Vallahi
Helal.
Sen kimi rushlıyorsun?
düşmanlık. <laughs>
Senin dedeni tanıyorum ben. Dedeni dedeni.
We are number one. Victory belongs to us.
We're the best.
Seni sinsi seni.
We are number one.
Sen kimi rushlıyorsun bakayım? Al al bir de heykel dikeyim de bir de sürüm atayım sana. Al al bir de sürüm atayım sana. Al al al, al bir de sürüm atayım sana. Al. Al, al sana sürüm. Al al, hoşuna gider. Sinsi Arap.